Selam dostlar. Ankara'dan Diyarbakır'a giderken Darende'de mola verdik. Aracımızı şarj ediyoruz. Bu arada bir Darende turu atalım dedik. Nasıl bir yermiş size de gösterelim istedik. Böyle dere akıyor. Herhalde en güzel yeri de Darende'nin burası olsa gerek. Şöyle bir size geniş açı yapayım. <clears throat> Nasıl gözüküyor? Bildiğiniz Malatya kasabalarından biri. İlçelerinden. Evet. Şimdi şöyle bir önden çekimlere başlayalım. Görüntüler nasılmış görelim. Çimlere basmayınız. Yani buralardan bahsediyor. Olsun. Asmış olalım. Bak. Çay bu. Darende.
Boşalırsın terki diyar edenle.
Akışı güzel. Şurası ilginç gözüküyor.
Benim
Şimdi oraya bir bakalım nasıl bir yermiş.
göçenlere sorsam yerini, haritada bilmez benim.
Darende. İlginç bir isim Darende. Ne demek acaba?
Senden göçenlere sorsam yerini, haritada bilmez benim.
Biliyorsunuz depremde buralarda zarar gördü.
Tertemiz yüzerdi bayramlarda
Ama pek yıkıntı göremiyorum da yeni yapılaşmalar yol boyunca vardı sağlı sollu.
Bahçelerin harap benim darende.
Şuralar yapay şelale yapılmış ama sular şu anda akmıyor. Fakat orada borular gözüküyor. Yapay şelale oldu herhalde belli. Darende. Güllerin arasından geçiyoruz. Güllerin içinden canım.
Sırtla inerdim. Değirmenin taşı suyla dönerdi. Bunlar unutuldu benim darendem. Değirmenin taşı suyla dönerdi. Bunlar unutuldu benim darendem. Hey Ali dede yeşilden Tohmanın kenarı hep selvi söğüt, bizlere veriyor daima öğüt. Dağların kupkuru
Başakşehir Belediyesi demek ki kardeş belediye seçmiş burayı. Şurası devlet hastanesi.
Bahar olur çiğdem biter dağlarda, kekik kokar peynirlerde yağlarda, çiğ çiğ kısır yoğururlar
Ben böyle ilginç doğa olaylarına özel ilgi duyuyorum nedense. Şuradan yürüyüş parkuru yapmışlar ama kapalı. Kanyon yürüyüş yoluymuş. Burası bir kanyon. Darende'de güzel bir kanyon. Görüntü falan. Niye kapattılar acaba? Saati mi geçti?
Güzel darende.
Ama güzel gözüküyor.
Düğünlerim bile başka olurdu, hısım akrabaya dülük olurdu. Dostlar bir arada.
Şuradaki şahıslara sordum. Bura 5'ten sonra mı açık yoksa hiç mi açık değil dedim. Dediler ki hiç açık değil. Ne zaman gelsek kapalı. O zaman niye yaptınız arkadaş, bu kadar emeğe verdiniz? Bir risk mi var, tehlike mi var belli değil. Ya da şuraya bir yere yazın, şu tarihe kadar kapalıdır. Bilmem şu şekilde olacaktır falan, değil mi? Ama anlayış meselesi. Nerede o halka anlatacak kafa? Tabi halk da istemeyince oluyor böyle. Evet, Darende Belediyesi'ne ait yerde mola verdik. Yemek yiyelim. Ne yiyelim? Darende kebabı dediler. Hemen atladım. Gelecek birazdan, bakacağız nasıl bir şeymiş. Şurası. Evet dostlar, Darende kebabı da bu. Et kavurma, pilav. O kadar. Adı Darende kebabı.